Bir zamanlar masmavi bir denizde Mavi adında küçük bir balık yaşarmış. Mavi, mavi ve küçük olmasına rağmen büyük ve meraklı bir kalbe sahipmiş. Mavi'nin iki tane en iyi arkadaşı varmış. Biri yaşlı ve bilge bir kaplumbağa olan Koko'ymuş. Diğer arkadaşı ise neşeli bir deniz atı olan Sarı'ymış. Birlikte en iyi arkadaşlarmış. Oynarlar, öğrenirler ve eğlenirlermiş. Üç arkadaş yüzer ve yüzermiş. Devasa, renkli bir mercan kayalığıymış. Büyülü bir su altı şehri gibi görünüyormuş.
Vay canına, burası neresi?
Burası bir mercan şehri. Birçok deniz canlısına ev sahipliği yapıyor.
Okyanusun derinliklerine doğru yüzdükçe etraf kararmış. Mavi biraz korkmuş ama sonra büyülü bir şey görmüş. Suda ışıklar varmış. Yumuşak ve maviymişler.
Bunlar deniz anası. Kendi ışıklarını üretebiliyorlar.
Deniz anası yavaşça hareket ediyor, ışıkları yanıp sönüyormuş. Mavi, parlayan deniz anasını hayranlıkla izlemiş. Yüzerlerken Mavi okyanus tabanında bir şey fark etmiş. Boş bir kabuk gibi görünüyormuş ama hareket ediyormuş.
Bakın, o kabuk yürüyor.
Koko ve Sarı görmek için yaklaşmışlar. Aniden kabuğun içinden bir yengeç başını çıkarmış.
Ah, bu bir keşiş yengeci.
Yengeç meşgulmüş, farklı kabukları deniyormuş. Önce büyük bir tane, sonra küçük bir tane.
Keşiş yengeçleri büyüdükçe daha büyük evlere ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden yeni kabuklar ararlar. Tıpkı senin büyüdükçe yeni kıyafetler almana benziyor.
Arkadaşlar, keşiş yengecinin sonunda mükemmel bir kabuk bulmasını izlemişler. Kendini içeri sokmuş, çok memnun görünüyormuş.
Yaşasın yeni ev.
Üç arkadaş yüzmeye devam etmiş. Uzun dalgalanan bitkilerden oluşan bir ormana gelmişler. Bitkiler yeşil ve kahverengiymiş. Suda yavaşça salınıyorlarmış.
Bu ne?
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiş. Buranın özel bir yer olduğunu biliyormuş. Burası bir yosun ormanı. Yosun, okyanus için çok önemlidir. Yosunlar yüzgeçlerini gıdıklıyormuş, kıkırdamış. Yosunlara tutunmuş minik deniz atları varmış. Gün sona ererken üç arkadaş yorgun ama mutlu hissetmişler. Uykuya dalarken suyun üzerinde parlayan yıldızları görebiliyorlarmış.